King hazırlandın mı? He he. Geç şuraya. Çocuklara niye? Çocukları unutmadık. Unutuyorsun sen. Sen bir tanesini bile unutuyorsun Allah aşkına. Çocuklar hadi gelin. Geliyoruz. Gelelim. Allah Allah Allah. Geldik. Gidiyoruz, markete gideceğiz bugün. Gelin ya, bir şey hazırlanmadık zaten. Allah, telefonu niye aldık? Allah, kendi kendime telefonu kendimden alıyorum valla. Neyse de. Hadi tut şunları bir. Sen de. Boş boş oturuyorsun orada. Oturmuyorum, ayakta duruyorum. Ya King ya. Çıkıyoruz hadi. Çıkıyoruz. Geç geç, çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz ya. Ya sinir beni. Ay açıyorum kapıyı aç. Yerlerim dolu. Tut şu telefonu Prudence. Ya yere attın. Niye yere atıyorsun anne ya? Anne niye yere atıyorsun telefonu? Kızım işte öyle. Açtım. Açamıyorum. Açılmıyor. Ha, açıldı. Hey, hadi gelin. Hadi gelin çocuklar. Geliyoruz. Ah, ne biçim ses çıkarıyorsun öyle? O ne biçim ses? Ne yapayım? Allah aşkına bir şey yapma. Zaten gitmiyoruz. Ne gitmiyoruz ya? Gidiyoruz. Prudence, bana telefonu bana ver tatlım. Telefonu bana ver tatlım. Evet hadi gidiyoruz. Yeah!